Merhabalar. Siemens su sebili pompa su çekmeme sorunu vardı arkadaşlar. Şöyle bir pompası var Siemens'in içinde. Ee, basıncı yetersiz olduğu için su çekmiyordu. Basıncın yetersiz olma sebebi de şuradaki şu su çekerken şu alt kısımdan su kaçırıyordu. Pompayı bu şekilde söktüm. Şöyle e, kartın üzerinden uçlarını çıkararak pompayı bu şekilde söktüm. Daha sonra şuradaki, göstereyim şöyle. Şuradaki şu vidalar gevşemişti. Bunları sağlamlaştırdım, sıktım. Ve şuradaki vidaları sıktım arkadaşlar. Ee, bir sebebi de şeydi, e, basıncın yetersiz gelmesinin şu conta gibi mavi plastikler var. Bunlar yerinden çıkmıştı. Bunlardan aldım gittim. Bunları da taktım. Ve basınç şu an yeterli geliyor. Şöyle göstereyim pompayı da. Denemesini yaptım. Gayet güzel çekiyor. Bir de şunu belirteyim. Burada bir tane ayar vidası bırakmışlar basınç için. Bu ayar vidasından eğer basıncınız düşük geliyorsa işte sıkıp veya gevşetip basıncını ayarlayabiliyorsunuz. Bu da bir bilgi olarak kalsın. Teşekkür ederim.